Yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz.
Herkese yeniden merhaba.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşim bize eşlik edecek bu videoda.
Merhaba.
E, çünkü neden kendisinin gözaltı problemi var birazcık ve biz de bugün beş gün boyunca kardeşimin göz altlarına patates sulu buz, buz küpü, ha, küpleri süreceğiz.
Küpleri. Küpleri.
E, ve bakalım oradaki kararmayı giderecek mi? Normalde zaten kardeşimin teni birazcık açık olduğu için göz altlarındaki bu damarlar çok fazla belli oluyordu. Normalde o yüzden göz altları zaten mordu ama son zamanda şöyle bir şey oldu. Kendisi anlatsın.
Şimdi Mayıs ayından beri böyle göz altlarımda aşırı bir kuruluk vardı. Ve aynı şekilde dudak kenarlarımda da böyle. İşte doktorlardan falan randevu bulamıyordum pandemi olduğundan dolayı. Böyle internette araştırma yaparken B on ikiden dolayı böyle şeylerin olabileceğini okudum. B on iki eksikliğinden dolayı. Ondan sonra B on iki ilaçları kullanmaya başladım. Ondan sonra biraz biraz düzelmeye başladı, böyle kuruluğu falan gitti ama rengi
Ve nasıldı biliyor musunuz? Şimdi mesela bizim tavşanımızda mantar olmuştu gözü. Biz zannettik ki acaba mantar mı bulaştı? Çünkü bildiğiniz hani şey susuz kalmış bir toprak gibi.
çok kötüydü.
Ben mesela elliyordum. Yok, gerçekten o kadar kuru ki ve mesela nemlendirici almıştı gözaltı için özel.
Evet.
Çok böyle güzel bir nemlendirici olduğunu okumuştuk. Nemlendiriciyi sürüyor, sanki hiç sürmemiş gibi.
Evet.
O kadar kötüydü.
Saniyesinde emiyordu böyle. İğrenç, çok kötü zamanlardı.
Aynen, ama şu an düzelmiş hali bu.
Şimdi düzeldi ama işte zaten morluk normalde alerjiden kaynaklı olabiliyormuş. Bir de üstüne benim B on iki ve ten rengimin açıklığından hepsi böyle üst üste gelince çıkılmaz bir hal aldı durum. O yüzden ablam dedi ki o zaman haydi patates küplerine düşelim.
<laughs> Aynen, çünkü YouTube'da buna denk gelmiştim. Böyle patates suyundan yapmışlar küpleri ve her gün diyorlar göz çevrenize sürün. Biz de dedik ki Beyza'nın üstünde deneyelim bunu. E, bu arada bende de alerji var ve benim de aslında göz altlarım mor. E, biraz da olsa ki son zamanlarda berbat bir uyku düzenim olduğu için ve stresten, sinirden her şey tabii göz altlarımızı etkiliyor arkadaşlar. Ama ben de bugün başka bir şeye başlayacağım. Ben de bugünden itibaren beş gün boyunca sadece buz süreceğim yüzüme. O yüzden dedim ki patates suyunu Beyza'nın göz altlarında deneyelim. Ben de ayrı bir videoda buz sürüşümü göstereceğim. Çünkü buz da gözaltı morluklarını gideriyormuş diye duymuştum, görmüştüm.
Evet.
Evet, şimdi ben bu patates küplerini nasıl yaptığımızın tarifini çektim. Şimdi siz onu izleyeceksiniz arkadaşlar. İzledikten sonra da gelip uygulamaya geçeceğiz arkadaşlar.
Sadece beş gün deneyeceğimiz için ben bugün iki tane patates kullanacağım. Siz istediğiniz kadar tabii ki kullanabilirsiniz. Şimdi bunları güzelce soyuyorum.
Şimdi patateslerimi de yıkadım. Şimdi böyle bir rondoya ihtiyacımız var. Patatesleri de küçük küçük bunun içine keseceğim. Şimdi başta bunun içine su koymadan çekeceğim hepsini. Bakacağım eğer güzelce böyle suyu çıkmazsa patatesin daha güzel çekilmesi için birazcık içine su koyacağım. Ama şimdilik böyle deniyorum. İçine şu kadar su eklemeye karar verdim arkadaşlar. Çünkü gerçekten suyu hiç neredeyse çıkmadı. Bununla birlikte bakalım daha güzel çekilir. Bir de arkadaşlar robotu tamamen sürekli hiç kesintisiz çalıştırmıyoruz. Çünkü robota zarar verebiliriz. Böyle birazcık basıyorum, birazcık dinlendiriyorum, birazcık basıyorum. Öyle devam ediyorum ben. Suları şuradan akmaya başladı. Olmuş. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi bunu süzeceğiz. Şöyle göstereyim. İstediğimiz gibi oldu su ekleyince. Bu bardağımın içine yine benim şöyle bezim var. Siz tülbentten de geçebilirsiniz ya da normal süzebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu böyle süzeceğim tamamen suyunu elde etmek için. Şimdi çok güzel bir şekilde patates suyumuzu çıkarttık. Şimdi bunları bu buz kalıplarına dökeceğim güzelce. Bayağı da fazla çıktı. Çok da güzel böyle sapsarı suyumuz oldu. Şimdi bunu güzelce buz kalıplarına dökeceğim. Başta kaşıkla doldurayım dedim. Çünkü böyle döktüğümüz zaman bu araları da buz tutuyor. Ayırmak zor oluyor ama kaşıkla da çok zor oldu. Her yere döktüm. Dayanamadım. Bardağı tamamen boşalttım bunların üstüne. Bayağı da fazla çıktı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. on altı tane buz kalıbım çıktı arkadaşlar. Şimdi ben bunları güzelce donduracağım. Daha sonra zaten sürme işleminde kaç saat dondurduğumu size söylerim.
E, bunu biz iki gün boyunca beklettik ve difrizde beklettik. Derin dondurucuda. Biz bekleteli iki gün oldu. Dediğim gibi zaman bulamadık çekmek için. Bugünü bulabildik sadece. O yüzden biz iki gün beklettik ama bir gecede de baya böyle buz oluyor. Onu da gördüm yani buz olduğunu. Şimdi Beyza bunu çıkartmaya çalışıyor. Şimdi o serinliği nasıl hissi?
Çok güzel gerçekten.
Güzel.
<laughs> Şimdi arkadaşlar biz beş gün boyunca Beyza'nın göz altlarına bunu süreceğiz. Yani Beyza sürecek. Ben de onu çekeceğim. Size çekmek istiyorum. Ve beş gün boyunca öncesi ve sonrası şeklinde bunu inceleyeceğiz. Bakalım gerçekten göz altlarına etkisi olacak mı? Evet arkadaşlar, şimdi buz küpü sürdüğümüz için şuna çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı yerde buzu çok fazla tutmamamız gerekiyor. Yoksa cildimizi yakarız. Şöyle biraz biraz yavaşça gözlerimizin çevresinde bu buzu e, döndürerek eritiyoruz ve tam olarak biz aslında birinci günümüz olduğu için kaç dakika beklememiz gerektiğini tam bilmiyoruz ama on on beş dakika sonra yıkarız diye tahmin ediyorum. Bunu beş günün sonunda zaten sizinle paylaşırız kaç dakika beklettiğimizi. beş gün sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, beş gün sonra yeniden buradayız ve patates suyu, patates ve patates suyunun kardeşimin göz altlarına etkilerini inceleyeceğiz ve <laughs> bakıyoruz. Ee, yok.
Yok.
Umduğumuz gibi bir değişiklik olmadı arkadaşlar. Çok çok üzgünüm. beş gün boyunca denedik. Bugün hatta beşinci gününü sürdük. Böyle on beş yirmi dakika bekletti sürdükten sonra, daha sonra yıkadı. Şimdi etkilerini soracağım Beyza'ya. Yani bize Beyza etkilerini anlatacak. Yani etkileri derken sürdükten sonra ne oluyor, kaşındırıyor mu, ne yapıyor, neler yapıyor gibi. Şimdi ben biraz baktığımda aslında bir de şöyle bir şey de söyleyelim. Bayağı zor bir görev verdik patates suyuna. Çünkü <laughs> Beyza'nın göz altları bayağı mordu. Hani bilmiyorum, sen ne demek istersin?
Ağlıyorum.
<laughs>
Şimdi patates suyunu sürdükten sonra kurudu. Kuruduktan sonra böyle bende bir gerginlik yaptı. O da çok normal yani. Normal olduğunu düşünüyorum.
Doğru, her maskeden sonra oluyor. on on beş dakika beklettin.
Aynen. Aynen on, on beş dakika bekleyebiliyorsanız yarım saat. Yani ne kadar fazla beklerseniz o kadar iyi bence.
Bir kere iki saat mi beklettin?
Evet, tarif yapıyordum.
<laughs>
Gözümde kalmış öyle, unuttum gittim. iki saate yakın falan durdu yani. Bir gün öyle bir olay oldu. Bir sıkıntı yaşamadım.
Kaşınma falan olmadı.
Hayır, hiçbir şey olmadı.
Kızarıklık hiçbir şey olmadı. Ama tabii bu değişebilir. Hani sizin bilmediğiniz patatese karşı bir alerjiniz vardır atıyorum. O yüzden böyle maskeleri de denemeden önce şöyle bir kolunuzda falan test ederseniz çok daha iyi olur arkadaşlar.
Aynen.
Ama Beyza da herhangi bir kızarıklık, kaşıntı yapmadı.
Yapmadı. İşte ondan sonra yarım saat falan beklettikten sonra güzelce yıkadım böyle soğuk suyla. Ondan sonra ben benim göz altlarımda kuruluk yaptı. Zaten normalde de benim çok kuru göz altlarım. O yüzden her zaman kullandığım göz kremiyle nemlendirdim o bölgeyi. Onun dışında bir sorun yaşamadım. Ya, kolay.
Yani kullanması, uygulaması kolay bir yöntem. Hazırlaması da çok kolay arkadaşlar. Şimdi bana şey gibi geliyor aslında. Sanki şu dış köşelerde biraz daha rengi açıldı gibi geliyor. Ama Beyza gerçekten zor bir denekti bu patates suyunu denemede. Çünkü Beyza'nın bebekliğinden beri, küçüklüğünden beri göz altları mor. Bir de ten rengi de açık olduğu için tamamen her şey meydanda oluyor. Ondan dolayı Beyza da işe yaramadı ama o zaman ben de yapmayayım diye düşünmeyin. Sizin morluklarınız daha azdır. Ne bileyim sizin atıyorum sonradan kahve, sigara, stres, uykusuzluk.
Sonradan olmuştur mesela. Kahve, sigara, ondan sonra alko- alkol, ondan sonra alerji, geç alerji yaşadıysanız böyle veya bir kullandığınız ilacın yan etkisidir. Hani sonradan olduysa da den- deneyin bence. Belki size daha iyi işe yarar.
Hı hı.
Çünkü genetik olan bir şeyi bozmak çok daha zor sonradan olan bir şeye göre.
Evet.
O yüzden bence deneyin. Veya mesela sizin de genetiktir ama benim kadar yoğun değildir. Daha azdır sizin, böyle iç köşelerdedir ya sadece dıştadır veya sadece bir göz kapaklarınızda falandır. Yine deneyin bence. Çok zaten zorluğu olan bir şey değil. beş gün. İsterseniz daha fazla deneyin. Belki hani sizden işe yararsa da hani yazın mesela işte hani benim şöyle şöyleydi. Böyle işe yaradı, şu kadar gün yaptım.
Aynen, atıyorum benim beş gün değil onuncu günde işe yaradı diyeyim.
Bilgilendirin de.
Bize hemen hazırlayalım, devam edelim. Zaten devam ederiz aslında çünkü daha küp var, buzluğu doldurmuştuk çünkü.
Aynen. Edelim, var daha küp zaten.
E, bu şekilde arkadaşlar, yani size denemenizi öneriyoruz. Çünkü genelde insanlar gerçekten bu yöntemi kullanarak vücudunun başka yerlerindeki kararmaları da gideriyorlar. Yani o şekilde bayağı herkese bilinen bir yöntem.
Evet, Pinterest'te zaten girdiğinizde göz altı morlukları için her yerde görürsünüz zaten bu patates suyunu.
Aynen.
Yapmayan yok gibi bir şey.
Arkadaşlar biz bunu biraz daha böyle deneyeceğiz. Çünkü hani belki beş günde değil on günde on beş günde etkisini gösterir diye. Eğer öyle bir şey olursa, gerçekten etkisini görürsek ben artık yorumları, e, yorum atar sabitlerim onu. Siz de oradan görmüş olursunuz. E, ben size tavsiye ediyorum yine de, yapılışı çok kolay, uygulanışı da kolay. Bence denemekten zarar gelmez arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Kardeşime de teşekkür ediyorum bu videoda beni yalnız bırakmadığı için.
Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Böyle cilt bakım uygulamaları denemeli olarak gelecek. Şu anda da zaten denediğim bir şey var. Onu da çok kısa zamanda yüklemeyi düşünüyorum. Bu tarz videoları meraklıysanız kanalıma abone olup çana tıklarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.